Motosikletli iki gaspçı arabasının içinde oturan Ukraynalı genç adamı takip edip ilk fırsatta aracın ön camını kırarak gasp etti. Ukraynalı adamın gaspçılara kaptırdığı çantasında otuz beş bin euro vardı efendim. Şüpheliler motorla kaçarken o da aracıyla peşlerine düştü ve kısa bir kovalamanın ardından motosiklete çarparak yere düşen iki gaspçıyı ezdi. Gaspçılar olay yerinde hayatını kaybederken Ukraynalı adam tutuklandı.
Gasp ettiler ama kaçamadılar ve bedeli çok ağır oldu. İki gaspçı da hayatını kaybetti. Alanya'da e-ticaret yapan Ukraynalı arabasındaydı. O sırada yanından bir motosikletle iki şüpheli geçti. Şüpheliler para dolu çantayı gördü. İki şüpheli bir süre hazırlandı, sonra da aracın camını kırdılar. Tabancayla Ukraynalı genci tehdit edip içinde otuz beş bin euro olan çantayı aldılar. İki gaspçı kaçarken gasp ettikleri Ukraynalı da araçla peşlerine düştü. Bir süre sonra da ikisine de çarpıp ezdi. İki gaspçının olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Ukraynalı şüpheli gözaltına alındı. Emniyetteki sorgusunun ardından adliyeye sevk edilen Ukraynalı tutuklanarak cezaevine konuldu.